Uçların replikasyonu problemi nedir ve çözümü nedir? Ee, bizim ökaryotların kromozomları lineer, halkasal değil. D N A sentezi her zaman beş üstünden üç üstüne doğru ilerliyor. Ee, şey açısından ama yeni sentezlenen e, strand açısından beş üstünden üç üstüne. Dolayısıyla şu tarafa ve bu tarafa doğru gidecek. Ancak bizim e, bizim polimerazımız, yani bütün polimerazlar daha doğrusu bildiğimiz bir şey olmadan, primer olmadan sentezi başlatamıyorlar. Şurada bir primer olması gerekiyor ki e, sentez yapabilsin. Sonra çoklu orijin olduğunu düşünürsek buralara da primer koyup işte ilerletebilir. Nasıl ilerletebilir? Pardon. Böyle gitti. Bu da böyle gitti. Bu da böyle gitti. Şimdi buradan ilerlettin, ilerlettin, ilerlettin. Şimdi e, buradaki şu uca geldiğinde bir sorun yok. Çünkü sonuna kadar gitti. Bu uca geldiğinde de bir sorun yok. Ancak şurada sorun var. Çünkü yani sen her ne kadar böyle dip dibe dip dibe primer eklemeye çalışsan da burada bir primerlik alan boşta kalacak. Buraya ekleyemeyeceksin. Yani bunu daha yakından çizeyim. Çünkü biraz e, anlaşılması zor oluyor. Şunu büyüttüm şimdi. üç üssü ve böyle beş üssüne doğru gidiyor. Yani sırf basitlik olsun diye şuraya A A'ları diziyorum. Dizisi böyle olduğu için değil, başka bir dizisi var. Şimdi e, buraya diyelim ki en ucuna primase bağlayabildi. Şöyle bir şey bağladı. Sonra buradan da uzattı diyelim ki. Şu uçta. Şimdi güzel ucu tamamladık. Ancak e, primase'in eklediği bu R N A dizisi, çünkü bu R N A, D N A değil, R N A polimeraz ekleyebiliyor ve bu silinecek. Silindiği zaman Burada e, yaklaşık bir on ila yirmi nükleotitlik bir boşluk olacak. Yani buraya artık tekrar hani R N A polimeraz gelip yeni bir primer ekleyip uzak, uzatamaz. Çünkü daha kısa primerler ekle, eklemiyor. En nihayetinde en az on nükleotitlik, en fazla yirmi nükleotitlik gibi bir dizi burada açıkta kalacak ve sonuçta D N A'nın uçları şöyle. Yani siz de çalışırken çizerseniz açıkçası daha şey oluyor. İnsanın aklına yerleşiyor. Çünkü yoksa kafa karışıklığı olabiliyor. Biz bayağı bir telomer çalıştık ama benim hala bazen kafam karışıyor. Dolayısıyla şöyle bir sonuç oluyor. Şurası ve şurası boş. Ee, yeni yapılan hani şeyde dizide yok. Şimdi bu tekrar bir döngüye girdiği zaman yine kısalacak. Her, her döngüde dolayısıyla burada bir on beş yirmi nükleotitlik bir kısalma olacak. Öyle olunca da kromozom uçlarından e, dizi kaybı yaşanacak. Ve e, özellikle hani ökaryotik hücreler bunu kaldıramaz. Yani böyle bir şey tolere edemezler. D N A kaybını. Diyelim ki orada bir gen olsa o geni kaybedecek. Yani beş altı replikasyon sonra özellikle bağırsak hücrelerini düşünürseniz hani her gün bölünüyorlar. Her yirmi dört saatte bölünüyorlar. O zaman genleri kalmazdı. O yüzden de e, kromozomların uçlarında işte özel yapılar var. Şöyle ki şimdi bu kromozom olsun. Bunun uçları zaten şey değil. Yani özel bir yapıya sahip. Böyle yapıp böyle çiziyorum. Aslında burada çok özel bir yapı var. Hmm, onu kastetmek için yapıyorum. İşte bunlara telomer deniyor ve her seferinde e, telomerden kaybediyor. Ve telomerden kaybetmesi açıkçası hani hücre için çok sorun olmuyor. Çünkü telomerlerde e, gen kodlanmıyor. Yani en azından bir protein kodlayan bir gen yok. Sadece uçları korumak için yapılmış bir e, dizi bunlar. E, böyle bir grafik var. E, bu grafik e, bir, bilinen bir grafik. Ve e, bir firmanın da Qiagen'in de şeyinde bir posterinde geçiyordu. Onlar bir testlerini yaparken yapmışlardı. E, şimdi bu grafikteki y ekseni telomer uzunluğunu gösteriyor. Yani şu göreceli telomer, telomer uzunluğu. E, göreceli denmesinin sebebi işte on bin mi on beş bin mi onu buraya yazmıyorsun da belli bir şey koyuyorsun, kota koyuyorsun, işte normalize ediyorsun yani. bir artı bir eksi bir gibi.
Onun için göreceli deniyor. X ekseni ise yaşı göstermekte. sıfır yaştan, ki sıfır yaş ne oluyor? E, kordon kanı alınmış oluyor. E, sıfır yaş. İşte yirmi yaştan seksen yaşa kadar devam ediyor. Temsil, temsil, her nokta bir bireyi temsil etmektedir şu noktalar. Buna göre telomer uzunluğu yaş ile birlikte azalır. altmış yaşındaki bir bireyin telomerleri yirmi yaşındakinden kısadır diyebilir miyiz? Şimdi e, grafik okurken e, e, yani grafik okumak da böyle, böyle bir ayrı bir şey gerektiriyor. E, yani alışkanlık gerektiriyor. Şimdi burada yaş varmış. Burada da telomer uzunluğu varmış. Şimdi buradaki her bir tanesi de bir bireymiş. Burada nasıl okuyacaksınız? Mesela şu birey için yaşı altmış civarında ve telomer uzunluğu da şuraya falan denk geliyor gibi okuyacaksınız. O zaman buna göre düşünelim. Telomer uzunluğu yaş ile birlikte azalır mı? Bunu çıkarmak için şu noktalara bakmıyorsun. O zaman böyle bir şey için genelleştireceksen eğriye bakıyorsun. Buradaki eğriye. Bu eğri buradaki bütün noktaların orta noktasından geçiyor. Yani e, şu nokta için mesela kırk yaş için kaç tane birey varsa onun ortalaması şuraya denk gelmiş. İşte elli yaş için şuraya denk gelmiş gibi. E, bunun bir şeyini çıkartıyor ve evet, yaşa göre telomer uzunluğu doğru bir şekilde azalıyor. Lineer bir şekilde azalıyor. Dolayısıyla bu doğrudur. altmış yaşında bir bireyin telomerleri yirmi yaşındakinden kısadır diyebilir miyiz? Hmm, bakalım. Şimdi altmış yaşındaki bireylere şuradan bakalım. Mesela şu var, şu var, değil mi? yirmi yaşındakilere bakalım. Şurada var, şurada var, işte burada var. Evet, kısadır gibi görünüyor. Ancak böyle bir şey diyemeyiz. Çünkü şuraya bakarsanız hani bu yaş zonunda şöyle yapayım. Bu yaş aralığına şöyle baktığın zaman aslında burada şu topluluk da var. Yani telomerleri uzun olan. yirmi yaş grubuna baktığında yukarıda olanlar olduğu kadar aşağıda olanlar da var. Demek ki hani biz genelleştirdiğimiz zaman yaş ile birlikte azalır diyebiliyoruz. Ancak her zaman olduğu gibi istatistikler bireylere uygulanmaz. Ee, bu, e, bu bu arada çok <laughs> önemli bir şeydir. Özellikle hani virüs döneminde istatistikler, işte kanserde istatistiklere falan bakarken bireysel verilere e, uygulanmaz o. Çünkü şu birey için, şu bireyin e, telomer uzunluğu şurada kendinden genç olan şu kadar topluluktan daha uzun. Ve e, biz o zaman yani bunu genelleştiremeyiz.
Ee, ve bunun aksine bir şey de söyleyemeyiz. Sadece bu birey özelinde konuşabiliriz ya da bu birey özelinde konuşabiliriz. Ve hatta baktığınız zaman hani çok genç birinin şurada çok kısa telomerleri olduğunu görüyoruz. O zaman diyemeyiz çünkü e, şey ne diyebiliriz o zaman? Evet, yaşla birlikte azalmaktadır ama kişisel bazda çok fazla e, varyasyon göstermektedir. Ve e, altmış yaşında veyahut da çok ileri yaşta olup telomerleri çok uzun olan insanlar olabileceği gibi genç olup çok kısa olan insanlar da olabilir. E, kişisel e, e, varyans göstermektedir diyebiliriz. Bir hücrede ya da organizmada telomeraz fazla üretilirse, telomeraz az üretilirse ve telomeraz hiç yoksa ne olur? E, telomeraz bu telomer dizilerinin uzatılmasını sağlayan enzimin adı telomeraz. Yani telomeri parçalayan anlamında değil, hep öyle düşünüyoruz da telomeraz burada telomeri yeni telomer yapan, yeni telomer dizisi ekleyen enzim demek. Şimdi öncelikle fazla üretilirse az üretilirseden önce şunu düşünelim. E, somatik hücreler var ve eşey hücreleri var. E, somatik hücreler bizim vücut hücrelerimizin hepsi. Eşey hücreleri de yumurtayla sperm. E, bizim insanda somatik hücrelerde telomeraz negatif. Eşey hücrelerinde telomeraz pozitif. Somatik hücrelerde neden negatif? Somatik hücreler gelişimin ilk aşamalarında, işte anne karnında eksi dokuz ay diyelim. Sonra sıfır, sonra işte iki yaş diyelim. Sonra da işte devam ediyor. Yani buralarda yok telomeraz aktivitesi. Yani şurada sadece telomeraz aktivitesi var ve doğumdan çok kısa bir süre sonra veyahut da çok az öncesinde telomeraz kapatılıyor. Nasıl kapatılır bir hücrede? Henüz o konuyu işlemedik ama e, heterokromatine kapatabilirsiniz mesela. Heterokromatine sarılarak bu genin aktif olmamasını sağlayabiliriz. Somatik hücrelerde yok dolayısıyla. Dolayısıyla hani somatik hücrede hiç yoksa ne olur durumu zaten somatik hücreleri kastediyor. O normal hücremiz oluyor. O zaman yaşlanır. Yani telomeraz aktivitesi hiç yoksa bir hücre ölmez. Yaşlanır sadece. Her hücremizde olduğu gibi ki buna en normal condition diyoruz. Az üretilirse veya fazla üretilirse durumu açıkçası eşey hücrelerini de bağlamıyor. Çünkü eşey hücrelerinde belli bir seviyesi var onun. Orada gözlemlemiyoruz. Ancak az ve çok üretilmesi kanser hücrelerinde oluyor. Şimdi kanser hücresinde somatik bir hücre kanser hücresi oluyor. Yani bir kanser hücresi dışarıdan gelmiyor vücuduna. Normal bir hücren kanser hücresi oluyor. Ve bu arada bazı değişiklikler oluyor bu hücreye. Yani işte çeşitli mutasyonlar oluyor mesela.
Kayıp veya kazançlar oluyor bu mutasyonlarla. Bir de e, çoğu kanserde telomeraz tekrar aktive oluyor. İşte bu heterokromatine sarmıştı. Bunu tekrar açıyor buradaki bloğu ve telomeraz aktive oluyor. Şimdi kanser hücresi bazında telomeraz fazla üretilirse ve az üretilirse düşünebiliriz. Bu fazla üretilirse e, o hücrenin daha fazla bölünmesine, az üretilirse ise daha az bölünmesine sebep olabiliyor. Çünkü e, telomerler kısaldığında o hücrenin bölünmesini artık durdurmuş oluyorsun. Ama kanser hücrelerinin de sadece telomeraza güvenmiyorlar. Onların e, yani çoklu mutasyonları ve çoklu değişiklikleri olduğu için bu da net bir etkisi e, olmayabiliyor bazen. Bakteride e, tek orijin ile tüm genom replike edilir. Ökaryotlarda ise çoklu orijin kullanılır. Peki aynı anda e, soru işareti, pek çok orijin, belki binlercesi nasıl koordine ediliyor? E, şimdi bunu e, şöyle, bakteri genomu şöyle bir şey ve tek bir tane orijinden başlayıp iki tarafa doğru gidip sonra e, bitiriyor. İnsanda veyahut da diğer ökaryotlarda ise bir sürü kromozom var. İnsanda işte yirmi üç çift kromozom var. Ancak tek bir kromozom üzerinde de birden fazla orijin bulunuyor. Yani bir yerden başlayıp e, öteki tarafa doğru ilerlemiyor. Şimdi e, Saccharomyces cerevisiae'da, yani mayada yapılan deneylere göre bir tane kromozom üzerinde ya belli bir tane kromozomun üzerine çalışılan on sekiz tane orijin var. <clears throat> Ancak bu orijinlerin hepsini her replikasyonda kullanmıyor. Mesela bu replikasyonda sadece şunları kullanıyor gibi. Bir bu şekilde koordine ediliyor. İkincisi, e, orijinlerin hepsi, kullanılan orijinler de aynı anda aktive olmuyor. Sırayla aktive oluyorlar. Önce e, A T rich bölgeler. E, zaten orijinler A T rich bölgeler oluyor. Bunun açıldığı yerlerden başlıyor. E, ökromatin, yani o hücrede aktif kullanılan genler özellikle. Daha sonra e, da e, en son daha doğrusu daha daha sonra diyelim heterokromatin bölgeleri. En son işte telomer, sentromer gibi hani aşırı heterokromatinlenmiş bölgeler replike oluyor. Bu sayede matematiksel olarak bir saatte bitmesi gereken ökaryottaki replikasyon sekiz saat sürüyor. E, koordinasyonu bu şekilde sağlıyorlar. Hepsini aynı anda açmayarak sağlıyorlar.
Başka? Ee, diğer orijinler kullanılmıyor mu? Onlar da kullanılıyor. Ama e, muhtemelen şeye bağlı. Yani hücrenin o sıradaki durumuna e, ve işte yani cell ve context dependent dediğimiz işte hücre, hücrenin kendisine ve e, o sıradaki çevresel koşullarına bağlı olarak aktive oluyor çok büyük ihtimalle. E, böyle. Telomerlere neden moleküler saatler denir? Bir önceki soruda efendim çizdiğimiz bu telomerler e, protein kodlamayan, herhangi bir gen olmayan dizilerdi. Ve bunlar her dizide kısalıyordu. Şimdi bunu tekrar çizelim. Şunlar telomer dizileri ve arada genom var. Bunun e, genomu bağlandığı yerde de aslında yine heterokromatin ile kaplı. Dolayısıyla e, hiçbir zaman şey kısalmıyor aslında. Onun için de en son burası replike ediliyor. E, çok büyük ihtimalle. Heterokromatinle gelip yani eğer telomer dizisi kalmadıysa mesela durduruyor bölünmeyi gibi. E, burada bariyer dizileri var. Şimdi bu her seferinde kısalıyor telomerler ve çok uzunlar. Yani e, şimdi atıyor olabilirim de galiba on bin nükleotitten fazla olması lazım insanda. E, her organizmada farklı bu arada. Yani işte farelerinki çok uzun mesela yüz bin falan sanırım. E, insanınki daha kısa ama yine de hani şey yetiyor. E, bir ömür boyu bölünmesine yetiyor çoğu hücrenin. Şimdi bu tamamen kısaldığında diyelim ki telomer dizisi yok oldu ve buradaki heterokromatin bölgesine yaklaştı. İşte o zaman e, durduruyor hücre bölünmesini ve o hücre artık bölünmüyor ve ölmüyor da. Buna senescence deniyor. Hücresel yaşlanma. E, o yüzden de bu, burada kalan telomer dizisinin uzunluğu bu hücrenin ne zaman duracağını belirttiği için buna moleküler saat deniyor. İşte yani altmış kez bölünebilirsin artık dendiğinde altmış kez bölünmelik yaşamak yaşantısı kalmış oluyor. Ama bu hücre artık ölmüyor da tekrar bölünmüyor da. Onun için e, buna hücre seviyesindeki yaşlanma telomerlerle sağlanmış oluyor. Bir önceki soruyla e, ya benzer bir soru. Xeroderma pigmentosum hastaları neden gün ışığına çıkamaz? E, Xeroderma pigmentosum'daki hastalarındaki mutasyon zaten bu hastalıktan alıyor adını. X P genleri. X P genlerinde sorun var ve X P genleri e, ne işe yarıyor?
Translezyon sentezinde görev alıyorlar ve U V tamirini yapıyorlar. E, U V hasar tamirini. U V hasarının e, en büyük etkisi timin dimer dediğimiz bir şey. Bu timin dimer, mesela şurada adenin var karşısında. Karşısındaki e, şey strand'i ilgilendirmiyor da kendi içinde böyle bir dimer oluşturuyor. Ve polimeraz gelirken burada takılıp kalıyor. İlerleyemiyor. Bunun işte e, kırılıp çözülmesi gerekiyor. Tamir edilmesi lazım ki ilerleyebilsin. Tamir edilmezse replikasyon ilerlemiyor. X P genlerinin olayı bu. Dolayısıyla bu genlerde hasar varsa U V'den gelen hasarı tamir edemez demek. Şimdi biz gün ışığına çıkıyoruz. Çok güzel. Hepimiz, hatta bir kısmımız bronzlaşıyor. Güneşin altına yatıp, biraz tehlikeli olsa da. Ancak güneşin, e, bir de karanlık yüzü var. Evil face çizemedim. O da U V ışınları. E, güneşten çok ciddi miktarda U V ışını geliyor. Özellikle ozon tabakamızı da, e, delip geçtiğimiz için ozon tabakası da tutamıyor, filtreleyemiyor. U V ışınları geliyor ve U V ışınları güneş altında yatmakta olan şahsımıza sürekli vuruyor. Ancak biz hani güneşin altına yatıp hemen kanser olmuyoruz. Çünkü neden? Çünkü D N A tamir mekanizmalarımız var ve onlar tamir ediyorlar. İşte, e, bu hastalar çocuklar oluyor genellikle. Çünkü, e, e, yani güneşe çıkamadıkları için çok erken yaşta şey oluyorlar. Yani bir çık çıkıyorlar sonuçta ve çok erken yaşta çoklu kanserleri oluyor ve bütün vücudu etkileyen kanserler oluyor. Çünkü bu, e, bütün vücutta görülebilen bir hasar. Bu yüzden de güneşe çık-, çıkmadan yaşamak zorundalar. Bromodeoksiüridin bir timin analoğudur. Yani timin yerine geçebilir. Bu molekül hücre bölünmesini takip için kullanılır. Acaba neden? E, B R D U, e, bromodeoksiüridin, e, bir timin analoğu derken yani, e, timine çok benzeyen bir yapısı var ve timin yerine geçebilir. E, dolayısıyla siz hücreye, e, B R D U verdiğiniz zaman şöyle göstereyim. Hücre timin yerine ortamdan B R D U'yu da kullanabilir. Bir hücre kültürünü düşünelim.
Buraya bol miktarda B R D'yu verdik. Sonra bu hücreler bir kısmı hücre döngüsüne girdi. Hücre döngüsünde e, mitoz değil aslında ilgilendiğimiz. G bir de değil, S fazı. Çünkü S fazında hücre D N A'sını eşleştiriyor ve D N A'yı eşleştirirken de karşısına işte nükleotitleri ekliyor. Şimdi düşünelim ki T'leri düşünelim. E, hücre ortamdan timinleri alacak sitoplazmadan, ancak ortamda çok fazla timine benzeyen başka bir molekül var. O zaman bunları da yapısına katacaktır. Ve timin olan yerlerde çoğunlukla B R D olacak. Arada timin de girebilir ama o çok sorun değil. Sonra bu hücre D N A'sını eşleştirdi. Ancak bu hücre eşleştirmedi. Çünkü şöyle de bir şey var. Bu B R D'yi ortama verdikten sonra yirmi dört saat, belki dört saat bekleyip sonra hücreleri fixliyoruz. Yani sabitliyoruz hücreleri. Durduruyoruz. Dolayısıyla bu süre içinde bölünmüş olanları görmüş olabiliyoruz. Yoksa B R D'yi verip işte bir hafta bekleseniz o zaman zaten her hücreye katılmış olabilir belki de. Şimdi bu hücre D N A'sını eşleştirdiği için burada e, D N A'sına B R D'yi ekledi ama bu eklemedi. Sonra biz buna bir antikor gönderiyoruz. B R D'ye bağlanacak olan ve bu antikordan da sinyal alıyoruz immünofloresanla. Dolayısıyla bu bize sinyali verirken bu vermiyor ve diyoruz ki bu hücre işte verdiğimiz süre boyunca o süre zarfında D N A'sını eşleştirmiş. Lynch sendromundaki mutasyona uğramış genler mismatch tamiri genleridir. Buna karşın bu hastalık bağırsağı etkiler. Neden? Hmm, şimdi mismatch tamiri genleri ve Lynch hastalığında mutant olan genlere bakarsak M S H iki, üç, altı, M L H bir gibi. Bunların hepsi e, gerçekten mismatch tamirine e, sebep oluyor. Mismatch tamiri nedir? E, yanlış eşleşme. Peki ne zaman olur bu? Yani mesela e, U V exposure veyahut da dışarıdan gelen bir mutajenle olur mu? Yani olabilirdi ama e, çoğunlukla D N A replikasyonu sırasında olan hataları düzeltir bu. D N A replikasyonu sırasında polimerazlar her ne kadar çok e, doğruluk payına sahip olsa da hatalar yaparlar.
Ve bunların replikasyon sırasında düzeltilmesi gerekir. Şimdi bu her hücreyi etkileyebilecek, bu mutasyonlar her hücreyi etkiler. Açıkçası hani özellikle bağırsağı seçmesinin bir sebebi yok, ancak bağırsak e, hücreleri çok hızlı bölünüyor. Vücudumuzda en hızlı bölünen hücreler bağırsak hücreleri. E, sanırım yirmi dört saatlik döngüleri var. Yani her gün bölünüyor, her gün bölünüyor. Dolayısıyla e, replikasyona bağlı bir hatayı ilk gözlemleyeceğin yer bağırsak olacaktır. Onun dışında belki e, kan hücreleri olacaktır. E, ama bağırsaktaki etkiyi çok daha hızlı görüyoruz. E, bağırsaklar bir de böyle polip oluşturup e, fonksiyonun bozulmasına sebep olabilecek e, şeyleri çok hızlı gösteriyorlar ve hani semptomatik olarak da çok önce çıktığı için bu bir bağırsak hastalığı olarak e, biliniyor. D N A proteinin bağlanma dizisi A T'den zengindir. D N A A proteini bir A T P azdır aynı zamanda. A T zengisin, zengini olmasının önemi var mı? A T P az olması gerekli mi? E, A T zengini olması şunun için e, önemli. E, yani bağlanma dizisinin A T zengini olması. Çünkü bu ilk e, şeyi başlatacağı için, replikasyonu başlatacağı için ve ilk açılacak bölge bunun bağlanacağı bölge olduğu için A T olan eşleşmesi olan e, diziler çok daha kolay açılıyor. Niye? Bunlarda işte iki tane bağ var. Hidrojen bağı. G ve C arasında ise üç tane var. O yüzden bir e, dizi G ve C'den zenginse e, genellikle daha zor açılan bölgeler oluyor ve daha sorunlu bölgeler. A ve T'den zenginse çok daha kolay açılıyor. Ökaryotlarda da hatırlarsak Tata box vardı. E, yine bu da eşleştiği zaman yine şöyle bir dizi oluyor. İlk açılan bölgelerden biri bu. Genellikle bunlar A T zengini olmasının sebebi bu şekilde. E, D N A proteinin A T P az olması gerekli mi? A T P az olduğu zaman A T P'den gelen enerjiyi doğrudan kullanabiliyor. E, ortamda A T P varsa bunu hidrolize edip fosfat bağından gelen e, enerjiyi alıp e, kendisine saklayabiliyor veyahut da doğrudan kullanabiliyor. E, replikasyonun başlaması için de bu gerekli çünkü burada A T'ler ne kadar kolay açılsa da açılması için yine de şeye ihtiyacı olacak, enerjiye ihtiyacı olacak. Bunu da kendisi kullanabilecek böylece.
Ökaryotlarda replikasyon mekanizmasını neden mayadan işliyoruz? İnsan ile ne kadar benzeyebilir ki? Ee, şöyle ki yani neredeyse aynı. Replikasyon çok e, önemli, kritik. Önemli derken hani her şey önemli hücrede ama bir de kritik olan olaylar var. Yani hücre replikasyon mekanizmasına sorun olması kritik öneme sahip. Ee, ama dışarıdan gelen bir ligantı belki işleyememesi önemli ama kritik olmayabilir sonuçta. Yani yaşamsal diyebiliriz. Replikasyon da yaşamsal öneme sahip olduğu için korunmuş bir mekanizma ve ökaryot dediğimiz zaman bütün mayadan insana kadar bütün ökaryotları kapsayan bir mekanizmadan bahsediyoruz. Mayada çalışmanın çok büyük avantajı maya tek hücreli. Tek hücre ve kendi başına bir organizma sonuçta bu. Bu arada maya derken ekmek mayasından bahsediyoruz aslında. Saccharomyces cerevisiae yazdığını görebilirsiniz. Evlerde pak mayanın falan arkasına bakarsanız. Tek hücre ve e, ökaryotları temsil ediyor. Ve tek hücre olduğu için de çok kolay çalışabiliyoruz. Yani insanda işte hücreler bir araya gelip dokuları ve organları oluşturup daha komplike ilişkilere sebep olabiliyorlar. Ve siz bir tane hücrede bir şeyi engellediğiniz zaman doku onu kompanse ediyor. Ama e, burada tek başına yaşayan bir canlıda hani doğrudan o orijinin mesela etkisini gözlemleyebiliyorsunuz. O yüzden hep mayada çalışıyoruz ve ne çok büyük bir korunmuşluk oranı var.